Teşekkür ederiz hocam e, bu davetinizden dolayı. Bizim için çok değerli bir işbirliği. Özellikle e, işte odaların bir tarafta sektör temsilcisi olarak odaların akademik çevrelerle, yani üniversitemizle, özellikle Kuzey Kıbrıs'ın en değerli e, kuruluşu olan Doğu Akdeniz Üniversitesi ile bu işbirliğine girdi, girmesinden dolayı biz mutluluk duyuyoruz. E, ikisi ayrı ayrı zaten düşünülemez. Bir tarafta akademi, e, diğer tarafta da sektör. E, bunların hep bir araya gelmesi gerekiyor. Gerek e, eğitim tarafında, e, gerekse de e, sektör tarafında, endüstri tarafında. E, biz oda olarak bu tip e, ilişkilere çok önem veriyoruz. E, bu işbirliğinin e, ileride çok daha değerli noktalara geleceğine de inanıyoruz. Bu bir başlangıç e, olacaktır. Özellikle e, yapı denetimi, e, ülkemizin deprem e, gerçeği sebebiyle çok önemli bir unsur olduğunu e, hepimiz zaten biliyoruz. Yakın geçmişte e, iki bin yirmi üç yılında e, Türkiye'de yaşanan büyük felaket sonrası, ki bunu felaket yapma sebebi aslında işte bu denetimsizlikti. E, gördük ki e, esas neden yapı denetimiydi. E, bu noktada biz sizin, sizlerle birlikte işbirliği içerisinde kuracağımız e, laboratuvarda özellikle e, adanın e, bu doğu kısmında, işte Mağusa, İskele ve Karpaz bölgesinde e, inşa edilen, ki buralar şu anda en çok yapı stoğunun bulunduğu noktalardır, E, denetimi daha da kapsamlı hale getirme niyetindeyiz. E, tabii İnşaat Mühendisleri Odası'nın akredite bir laboratuvarı yıllardır e, Lefkoşa'da mevcuttur. Ancak e, lojistik olarak e, bölgeye uzak olması nedeniyle e, bazı sorunlar söz konusuydu. E, bu işbirliğiyle birlikte biz bunu sağlayacak noktaya geliyoruz. Tabii bunu bir adım daha ileriye götürüyoruz. E, limandan girecek malzemeyi de denetler noktaya geldik açıkçası. Orada da tam giriş esnasında e, bazı e, deneylerin yapılacağı bir nokta oluşturuluyor. Burada da daha kapsamlı aslında e, üniversitemizin içerisinde kurulacak laboratuvarda daha kapsamlı e, deneylerin yapılacağı, denetimlerin yapılacağı bir e, üs kuruluyor aslında. E, biz çok mutluyuz. E, tekrardan katkı koyan herkese e, sizin e, özelinizde ben teşekkür ederim. Bölümümüze de teşekkür ederim. E, yönetici arkadaşlarımıza ve e, Şener Bey'e de teşekkür ederim bu noktada. E, hepimize hayırlısı olsun diyorum ben.
Hı, teşekkür ederim.
Tabii Doğu Akdeniz Üniversitesi toplumun bir üniversitesi, yani devletin kurduğu bir üniversite ve dolayısıyla e, varlığı da zaten devletine güç veren bir üniversite. Bu anlamda bakıldığı zaman üniversitelerin genel anlamıyla biliyorsunuz akademik görevleri var, araştırma yapma görevleri var. Bir de toplumla ilişkilerini geliştirme ve toplumu yönlendirme gibi e, farklı bir görev var. Bu toplumu yönlendirme işinde en önemli konulardan bir tanesi de e, sektörel ilişkiler, üniversite sektör arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi. Çünkü üniversitelerin varlığı sektörlerin gelişmesine katkı vermesiyle ancak bir anlam e, kazanır. Bugün bu anlamı aslında bir e, yazıya döküyoruz biz. Yani bir anlamda bunu yapıyoruz. Doğu Akdeniz Üniversitesi e, bir e, bölgemizin coğrafi koşulları altında yaşanan bir gerçeği, özellikle iki bin yirmi üç yılında bahsettiğim gibi deprem e, ve bu beklentiler doğrultusunda e, güçlü yapıların ve oluşturulması noktasında e, aslında buna e, ne yapılabilir, e, nokta, e, neler nasıl geliştirebiliriz, bu konuyu nasıl bir işbirliği yapabiliriz? E, bunun aslında imzasını atacağız e, bugün. Tabii e, bu yapıcı inşaat sektörü biliyorsunuz ülkemizin en önemli sektörlerinden bir tanesi ve e, hakikaten çok ciddiye alınması gereken, neredeyse e, işte turizm ve üniversiteler yüksek öğrenimle birlikte gelişimi e, çekici e, en üst seviyede bir sektör. Yani bunu da kabul etmek gerekiyor. Bilinen e, bir sektör. Doğu Akdeniz Üniversitesi olarak bizler elimizden geleni bu konuda yapmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili olarak işte deprem araştırmaları merkezini kurduk. İşte Jeoloji Dairesi ile işbirliği içerisinde bunu yapacağız. E, yapmaya da başladık. E, bununla birlikte bugün işte bu e, laboratuvarın kurulmasıyla ilgili yapılan, yapılacak e, bu anlaşmayla birlikte bunun hayata geçirilmesi aslında e, sektöre de güven verecek bir anlayıştır. Çünkü bugün bildiğiniz gibi bu yapı stoğunun ve Gazimağusa kenti bugün en önemli limanlardan bir tanesi. Bütün ithalat neredeyse inşaat sektörü ilgili bu taraftan geliyor. Dolayısıyla bu bahsettiğiniz konuların buradaki hem beton tarafı hem demir çekmek tarafında bu işin e, kontrolünü yapması üniversite olarak aslında bir anlamda e, ürettiğimiz e, bu bilimsel anlayışın da sektöre birleştirilmesini öngörüyoruz. Yani dolayısıyla biz kendi bilgilerimizi sizin deneyiminizle birleştirerek e, sektörün ihtiyacı doğrultusunda e, adım atmayı düşünüyoruz. Bu çok önemli bir proje. Özellikle bu doğu tarafında bu tip e, işte laboratuvarların kurulması ve bu bunun bu laboratuvar çerçevesinde bu testlerin yapılabilecek olması, yani ve üniversiteyle birlikte bu işin yapılacak olması aslında bence en önemli noktası sektöre vereceği güven ve anlayıştır. Ve bu güvenle birlikte bugün içinde geçtiğimiz bu sıkıntılı dönemin de e, yapı güvenliği anlamında test edilecek bir anlam, e, testler yapılarak e, bunu e, bu anlayışı biz aslında e, taşıyacağız, e, anlatacağız. Dolayısıyla E, bu sektörün içinde hem üretici tarafı, yani bu inşaatları yapan taraf bu güveni alacak ama bunu da e, malzeme kendi e, işte yapılarını, evlerini satarken veya bunları pazarlarken de bu güveni pazarlayacaklar aslında. Bu anlamda e, hem üniversite sektör işbirliğini önemi var. Bu tabii ki bu sektörün en önemli temsilcisi İnşaat Mühendisleri Odası. Yani bu bu, bu gerçek sizler bu, bu alandaki en önemli kurumsunuz. Dolayısıyla iki güzide kurumun bir arada gelmesi, bir araya gelerek böyle bir başlangıca imza atması bence çok önemli bir adımdır diye düşünüyorum. Ben katkı koyan sizlere, siz yönetim kurulumuza, bizim üniversitemize, yönetim inşa, inşaat mühendisleri, inşaat mühendisliği bölümümüze hakikaten çok teşekkür ediyorum. Çok ciddi bir işbirliği var. Şener Hocam burada, o başından beri zaten bu sürecin içerisinde burada itekleyen ve destekleyen en önemli hocam başında. Dolayısıyla ben e, tebrik ediyorum. İnşallah e, sonucuna varırız. Ve hem yani bilimsel bir anlayışla sektörel anlayışı bir araya getiren çok güzel bir örnektir diye düşünüyorum ben. Hayırlısı olsun diyorum.
Sağ olun hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Bu yakın ilginiz de bizi hakikaten önemli. Yani, yani başlangıç olacak.
Yani bu bir başlangıç bence. Ee, çok değerli oldu. Sağ olun.
Sağ olsun. Evet.
Teşekkür ederiz.